bir şey Ama. yok. bak kapıya kadar Peki, soktum. Sana şunu sorayım. Bu kadar bağırmaya gerek var mı? Ama sakin kavga dövüş de polis neyi nefes... var ya bunun. Kavga eden yok. Bak sakin ol. Barınak geliyor. Kaldıracaklar. Hiç sıkıntı yok. Kaldıktıracağım bunları. Karın geldi bana baskına. Kimse bağırmadı. Ama sen bakıyorsun bunlara. <laughs> e ben Allah rızası için bakıyorum. <laughs> Baskın yok. Geldi baskına. Vallahi ya, ben ben gel. e çok benim değilim. gelecek tartışacak. Gelsin. Kaldıracak şey ondan sonra bunları kaldırdı kaldırdı. kaldırdık. Kaldırdı, Akşam için yakacağım burada. Yak görü bakalım. Ha yak bakalım. Gör bakalım. Akşamı Ha. Polis geldi. Ya yatak odandan da Evine götür. Niye? Ya yasalar öyle demiş. Saldıran aldırır. Saldıran var mı burada? Saldıran aldırıyor zaten. Peki hemşerim ben sana bir tek şey sorayım. Bak geldiğinden beri bağırıyorsun. Bu hayvan sana saldırdı mı? 20 senedir burada sokak hayvanlarına bakıyorum. Tedavileri, kısırlaşmaları 20 senedir bir fiil her gün beslemem vardır. Her gün yavruları büyütürüm, sahiplendiririm, beslemelerini yaparım. Bu mahalleye çok hizmetim oldu 20, 20 seneden beri. Biz kısırlaştırmamızı yapıyoruz. Odun Pazarı Belediyesi'ne sürekli temas halindeyiz. O kısırla şey mesela ısıracak gibi olanları rehabilite ediyoruz, gönderiyoruz, tedavilerini yaptırıyoruz. Biz gönüllülere görev vermiş devlet. İçişleri Bakanlığı bize kart vermiş. Besleyebilirsiniz, sokaklar, siteler, bahçeler hepsi sokak hayvanlarına aittir demiş. Bize de besleyebilirsiniz yasal hakkınız diye kart vermiş. Bu son senede biz üzerimize saldırmalar başladı. Bir ayda iki kere saldırıyor uğradım. Mesela dün kapıma tekmeleyip geldi bayan. Eşi de aşağıda tehditler, küfürler bize, hakaretler. Biz de emniyete gittik, başvurumuzu, yasal başvurumuzu yaptık, koruma şeyimizi aldık iki aylık filan. Beş tane okul var Sultandere'de. Her okulun bahçesinde on tane köpek vardır. Çocuklarla gider gelir. Sosyalleşti bunlar. Bunlar insanlara koşturuyor. Çocuklar sevdiği için üzerlerine koşuyor. Bazıları da korkuyor tabii. Hadi düşüyor. Annesi babası diyor çocuğuma saldırdı. Yok saldırmadı. Ben görüyorum, izah ediyorum. Buradaki köpekleri bu gece hepsini zehirleyeceğim dedi. Bu kulübelerin bu gece hepsini yakacağım, yok edeceğim dedi. Biz psikolojik baskıya uğruyoruz. Yan binadan da iki kere geçen ay böyle şiddete maruz kaldık. Sözlü, hakaret. Ee, geçen sene yine öyle oldu. Bunlar giderek çoğalmaya başladı. Hadi. Ah. E, ah.